Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Tekrar sizlerleyim. Survival'ın üçüncü bölümünde.
Yanında bizler varız. Ben ve Tengo. Tengo konuş.
Evet, yanımda Tengo ve Erdem var. Tengo merhaba de.
Tengo konuşmayacağını söylemişti ee, videodan önce. Nedenini biz de bilmiyoruz ama kendisi e, tabii saygı duyarız. Yani.
Tengo konuş oğlum bak. Atarım videodan.
A- ayrıca e, şey Furkan e, al, elmas bulmuştuk.
Ha.
Onu gel göster. Diamond.
Ya oğlum şu an ben de çok kasıyor.
Bulmuştuk değil, ben buldum.
Evet ha, e, hatta ben görmüştüm ama.
Ballı çocuk.
Hadi gel göster istersen, yoksa biz keseceğiz bunu.
Bir dur, yatak yap. Yatak yapıyorum. Ya oğlum Diamond'ı niye kesiyorsun?
Tamam.
Manyak mısın?
<laughs> Kestik bunları.
<laughs>
<laughs> Kazdık.
Birini ben aldım.
Gazdık, evet gazdık.
Beş tane diamond'ımız var.
Gazdık, kaz, kazmıyoruz da kazıyoruz. Hani diamond? Aa, iron var şurada.
Ha, bunlar siz full iron'sınız, ben fakirim. Hiçbir şeyim yok.
E sana da yapalım. Bir sürü iron bulmuşsunuz.
Benim kazmam kırıldı. Şu iron'ları kazın.
Ha, zombi ses duyuyorum.
Muhtemelen yanıyordur.
Yanıyor tabii. Ha, redstone var, gel kes. Ben bir şeyler yapacağım.
kırk altı tane iron za.
Açım lan.
Iron'ım gel.
Ben
Burayı ben görmüştüm.
Kestim.
yemeğe koydum. Kızıl taşı da mı kazsak acaba? Lapis var la burada. Şurada da iron var.
Ha, ben de ben de otuz iki tane lapis var.
Şurada da iron var. Iron'ları niye kazmıyorsunuz oğlum?
Görmüyoruz ki. Aha lapis.
İnsan kör olunca böyle oluyor.
Ay. Neredesin sen? Furkan.
Ya oğlum çok fena lag var ya.
Aha diamond buldum.
Ah, al creeper patladı, ben daha şimdi görüyorum.
Diamond buldum. Gel göster. Furkan gel göster, diamond buldum.
Dur, nerede?
Yine mi buldun?
Evet.
Oh yeah, diamond.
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 Furkan gel göster.
Ya gösterdim ben. Oğlum sizle mi uğraşacağım?
Gösterdin mi? O zaman kesiyorum direkt. Kazıyorum pardon.
Ha, kes kes, aferin.
<laughs>
Hatta iki tane kazma yapayım. Iron kazma var mı bari?
Ben de
Bende bir tane var. Onu da ben kullanıyorum.
Ha, iyi.
Bir tane yapayım mı size iron?
Yok, gerek yok. Ben şu iron'ları da toplayayım da sizin toplamadığınız iron'ları.
ben yaparım kendime. Benim klavye biraz kafayı
Ya bir yere bir yere T P atıyorum, bir saat kasıyor. Ben mi açsaydım acaba? Şimdi Tengo açınca kasmaz dedik ama.
Ee, artık oynamaya başladık şimdi, baştan sana mı atacağız şeyi?
Yok, boş ver. Böyle gider ya.
Ama videoyu da kasınca çok kötü bir şey oluyor. Bir ara kasıyor sonra hızlanıyor böyle oyun sonra normale dönüyor.
Lan'dan e, oynadığımız için olabilir. Ser server açsak mı?
Serverde de kasar da.
Aha obsidyen.
Orada daha az.
Oo, karşıda iskelet var. Aman tanrım dedim. Öl lan pislik.
Ben bir tane diamond kazma yapıyorum.
Ha.
Ha, bir vuruyorum üç saatte gidiyor arka taraf.
Tamam mı?
Ha?
Üç tane diamond kazma yap.
Diamond kazma yapıyorum.
Diamond kazma mı yapıyorsunuz?
Evet. Üç tane hem de.
Lan niye? Diamond'ı bol buldunuz herhalde.
Ee,
Ne bol çok.
zaten Diamond'dan kazma yaparsın bir tek. Yani set falan da yaparsın da şimdilik olmaya gerek yok.
Bu arada benim bu arada benim
Iron yeter be.
Ama e, üç tane kazma yapınca diamondlar bitiyor yani, haberin olsun.
oyunumun şey e, Furkan,
Ben kendime bir tane yapıyorum. Iron
Ha.
sen de benim şey e, oyun sesi duyuluyor mu?
Yo.
Minecraft sesi duyuluyor mu?
Hayır, duymuyor. Hani konuşmayacaktın lan?
İyi.
<laughs>
şey
Fail oldum.
Iron kazma isteyen şey gelsin.
Ben şu an şey iron'ları kazıyorum. Bayağı bir iron buldum. elli beş tane falan oldu. kırk altıdan. Hatta daha kazamadıklarım da var. Ha şurada var mesela. Aşağı atladım bir daha.
Obsidyen kazacağım ben.
Ha, benim bir canım var bu arada.
İyi, Nether'a gideriz, sen kaz.
Ay ay arkamdan iki arkamda iki zombi var. Birinin elinde şey var. Vardı şey. Onun adı ne ya?
Kürek. Kürek mi var?
Kürek. Ha, kürek. Iron kürek.
Bak nasıl bildim. Çünkü bana da saldırdı bir kere.
Ay. Önden de geliyorlar.
Az daha lava düşüyordum.
Bir canım var, o kadar zombi öldürüyorum. Yine diamond buldum.
Ya oğlum bal mı?
E,
Ne yaptınız? Videoya başlamadan önce bal mı yediniz lan?
Şey.
te, orada dur, T P'leneceğim şimdi sana.
<laughs> Tamam, T P'len şeyim yok. Iron'ım yok. Gel. Çabuk. Aa, minik zombi, minik zombi.
Minik zombi daha şey
Ay.
Al.
korkunç bir şey.
Ha.
Vuramıyorsun.
Lan lag oldu. Çok pis lag.
altmış iki iron oldu.
Ne yapıyorsun?
Lan lag. Ha, tamam.
Iron.
Bir vuruşta öldürdüm seni.
Şimdi daha kötü oldu.
Evde şu an eğer aç olan varsa evde kırk sekiz tane inek eti var. Pişiyor.
Steak.
Bir de elimde de var ama bunları koymadım. Bu telefon çalan kim?
Ben, ben.
Lan kapat. Ananı.
Alo.
Arkadaş yapma şunu.
Efendim. Ha? Niye mi? Cebimde galiba. Cebimde cebimde.
Diamond'a gelin.
Ya bir kere de olmasın Erdem ya. Ömrümü yedin Erdem ya.
Ya ama sen gel al. Ben gelemem yani şu an.
Şu an yani. Gelemez yani.
E, video çekiyoruz. Videonun ortasında nasıl geleyim?
Erdem nasıl bir şanssızlığımız var arkadaş, anlamadım ki. Videoya giriyoruz. Erdem'in şey çık. Ya arıyorlar ya şey soruyorlar ya çağırıyorlar.
Geldim.
Belli oluyor.
T P M. Hala o Diamond'ın orada mısın? Tamam, buradasın.
altmış sekiz tane diamond şey iron yaptım.
Kaç tane var? altmış iki tane.
Kil çeken mi lan?
Arkadaşlar skinime hiç takılmayın.
Kız yani kız.
Kömür de lazım lan. Kömür de toplayalım yani. Kömürü boş.
Alex mi?
Ay kömür otuz beş kömür.
Alex mi oluyordu? Yeni Steven'in şeyi kızısı galiba. Buradan bir yerden kılıcı yüceltebiliyoruz.
Lan ne vuruyorsun?
Ben vurmadım, zombi vurdu.
Zombi nerede lan?
Öldürdüm. Aa bug'a bak. Gel bug'a bak.
Ay yine ben.
Burada bug var. Erdem.
Ha.
Yüceltemiyoruz.
Gel, burada çok güzel bug var.
Ha pardon.
Şuraya baksana.
Hmm, evet.
Right slave.
Boş ver şimdi onları.
Anlamadım İngilizceden bir şeyler ya.
Obsidyen bulalım da Nether'a gideriz.
Lan eve git, eve gelseniz lan, gece olmuş.
Biliyorum gece olduğunu. Biz senin gibi
Hatta acayip derecede kasıyor, nefret ettim ya. Vallahi nefret ettim. Aha creeper'lar patlıyor. Anam.
Aa, ne güzel.
ee, bir daha şey, e, bir dahakine Furkan'ın bilgisayarında oynarız. Yani e, anladın sen.
Ben yatağı niye yaptım?
Tengo.
Bir dakika lan. sekiz dakika mı olmuş? Acayip az ya. Evet, yemeklerimiz hazır.
E, nereden gideceğiz daha? Başka yer yok.
Lan evdeki bütün etleri alan kim?
Ben.
Yuh anasını, bize de bırak. Hepsini almış ya.
<laughs> Oğlum git. Git oğlum. Git oğlum. Git. Git.
Oha otuz dört tane deri nedir ya?
Nereye gideyim ya?
Nereden buldun lan?
Gidecek yerim yok.
İnek kestim ya.
Sana demiyorum, sana demiyorum.
Ver lan bir.
Ya.
Hepsini sen mi yiyeceksin lan?
Aha Allah Allah.
Hayır. Ayı.
Yanıyorum, yanıyorum vallahi yanıyorum, yanıyorum.
Ayı Erdem, ayı. Ayı Erdem.
Yanıyorum, yanıyorum, öleceğim, öleceğim, öldüm.
Yanıyor yanıyor.
Öldüm. Evet.
Ne de var lan yemek. Uyar. Hep sen mi yiyeceksin? Lan iskelet git lan. Oha, creeper tuzağa düşmüş lan. Aa.
Tuzak.
Tuzak değil aslında. Enderman. Ender ananı. Patlayacak. Dur. I am the king.
Enderman patlayacak.
Şey o game rule açtınız mı? Pas, e, şey creeper.
Çünkü çünkü.
Şey yap.
Zarar vermeme game rule'u açtık açtık.
Ya önüne atlıyorsun ya yumurtanın.
<laughs> Lan
Enderman. Bacaklarına vur, bacaklarına.
Gel gel.
ben şimdi size bir ev yapacağım var ya, akıllarınızı.
Ağacın üstüne çıktı lan. Gel. Öldürdüm.
Şimdi kendime bir tane kazma yapacağım.
Yemek ver lan.
Gel lan al, gel vereceğim.
Ayrına bak. Ayrına bak ne kadar ayrı.
Gelmezsen vermem.
Oğlum ayranları ateşe koysana, ben koydum.
Ben kendime set, set düzeceğim. Yemek.
Dizeceğine düz. Ev mi düzüyorsun oğlum burada? <laughs> Lan kim vuruyor? Manyak.
Torç vurdu.
Şunları at. Kendine sonra koyarım. Ya vurma vurma.
Pişmiş tavuk vuruyor ya. Ne istiyorsun? Pişmiş tavuk seni vurdu.
Çocuk bak. Ama espri yapma, girişirim kışta.
Bak diamond kılıç yaparım sana, girişirim ha.
Oğlum var üstündeki
Yapar.
Diamond var hava.
bütün etleri, bütün etleri pişiriyorum şu an.
Üstünde tamam ben bir alırım ama.
Yürü git lan. Sana yok, aç herif seni.
Şaka lan. <laughs> kırk sekiz tane pişmiş etim var o kime?
Ya sus lan, ver şunları. Allah Allah. Paylaş.
Vermeyeceğim lan. Tamam lan gel.
Paylaş lan.
Gel vereceğim.
Hayvan.
Gelin vereceğim.
Hepsini yiyor ya.
Gelin vereceğim. Gelmezseniz vermem bana. Siz geleceksiniz, ben de geleceğim. Heh, aferin gel. Gel sana bir on tane vereyim ben.
Kasıyor al işte.
Ha aferin on tane attım. Yere in. Hı. otuz sekiz tane var hala.
Ben de odun keseyim.
Beyaz odun kes. Ben bir ev yapacağım. Uf, akıllara zarar var.
Yürü git lan. Ben senin evin için odun mu keseceğim? Arkanda beyaz odun var.
Zaten üç bölümdür odun kesmekle geçiyor. <laughs>
Renderlıyor musun sen şu an videoyu?
Yo.
Çektiğimiz önceki çektiğimiz.
Zaten video çekerken kasıyor, bir de onu mu açayım?
Neyi?
Neyi anlamadı ki. <laughs>
Müzik diski var lan bende.
Bir tarafına sok. <laughs>
İ- İskelet Creeper mi öldürdü?
Ha? Evet.
İskelet Creeper mi öldürdü?
İskelet Creeper ne lan?
Aha enderman'i buldum. Lan kaçtı pezevenk.
Ben şimdi evde dekorasyonla ilgileniyorum.
Tamam, ben bir ev yaptım, orada yaşayacağız ondan sonra.
İç mimarımız Tengo.
İngilizce ten ne demek? Ten.
on.
Oldu.
Go.
O. on git.
<laughs> Enteresan bir ismi var. Ee, ben şimdi iron şey toast diyeceğim. Şey yapacağım. Iron kazma falan.
Bir sürü chest yapsanıza.
Bir şey söyleyeyim mi? Türklerle ilk ilk defa biri videoda yok.
Ha.
Öyle söyleyemedim. Bir dakika, cümleyi kuramadım.
Söyle söyle sen, biz, ben anlarım.
İlk Türk videosunda yabancı Tengo.
Yo, bence öyle değildir. Yabancı. Başka da var.
Her ilk e, ilk Gürcü.
Sen Azeri değil miydin lan?
Türk.
Azerim ama Gürcistanlıyım. Gürcistan'da yaşıyorum.
Gürcistan'da mı doğdun?
Hı hı.
Niye Azeriyim diye atar yapıyorsun bana? <laughs>
Azeriyim. Ya beni hiç kimse anlayamaz ki.
Nasıl anlayamaz?
Anlayamazsın işte.
Anlayamazsınız.
Aa, burada ne yaptınız?
<laughs>
Maden yapmışsınız.
Kim bu e, ağacın alt odununu kesmiş, gerisini bırakmış?
Kafamı...
Havada duruyor ağaç.
Aa, creeper, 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 creeper.
Ben öyle bir şey yaptığımı sanmıyorum.
Kesin sen yaptın. <laughs>
Yok lan, ben yapmamışım.
Aa, creeper patlayacak.
Ya da Enderman çalmıştır.
Evet.
Olabilir.
Patlattım creeper.
Lan Iron baltanın çok azı var lan. Ama bayağı odun.
Iron balta yapmış hayvan. <laughs> Ben taşla ben taşla kazıyorum hala.
Hayvan gibi iron'ımız var lan.
Bir dakika lan, ben niye iron yapmadım? Hatta iki tane yapayım da. Canım çıkana kadar odun kazacağım.
Yumurta bulunca deliğe atın. sekizinci yumurtamı attım, hiç çıkmadı. Lan bütün iron'ları alma, biraz da bana bırak.
Chest'e koyuyorum.
Kaç tane iron var şeyde sizde şu an?
Şu an bir stack falan var, yanıyor daha. Şey chest'te var ama. Lan niye iki tane aldım ben?
Şey, kendine iron set yaptın mı? Tengo.
Ben yaptım.
Yaptım.
Ben çiftlik kurmak istiyorum. Nereye kurayım?
Amerika'ya.
Tamam.
Esprini.
Kapıyı açık bırakma lan. Canavar girecek.
Girsin lan, seni yesin.
Ormanları yok ettik anasını. Ne caniyiz.
Skype'ın şu şeyini hiç sevmiyorum ha. Mesela bir yüz ifadesi yazıyorsun ya.
Evet.
Onu hareketlendiriyor.
Ne?
on yedi dakika falan olmuş.
Yüz if-
Söyleyeyim dedim.
Bunu da otuz dakika çekiyoruz herhalde.
He, senin hiç sorun, senin için hiçbir sorun yok zaten. Yükleyen benim.
otuz dakika lan ne olacak, yarım saat. İkisini izleseler bir saat. Bir saat yani bir bin yıl için.
Aa, burada bir çimen var.
Bir sekiz,
Onlar izliyor. Bir saat ben uğraşıyorum, altı saat.
Kırılmıyor.
<laughs>
Burada bir çimen vardı. Kır, kırılmıyordu ya. Şey. Blok altındaki şeyi kırdım. Kırıldı.
Allah Allah. on üç level olmuş. Oyunda bana, bana laf atıyor.
on yedi levelim değil mi?
Neydi lan?
Hı?
Neydi?
Ana. Bunda oyunda.
Allah Allah, ben ne diyorum sen ne diyorsun?
Ne diyorsun lan?
Kardeşime diyorum lan, oyunda on üç level olmuş, geliyor bana atar yapıyor. Ben de on yediyim zaten. Ben madene girmediğim için level artmıyor bazen.
Eşit gidiyoruz.
Keşke lapis kalsaydı. Fazla kaç.
Şehri kurmaya başlayalım mı lan artık? Ben bir tane ev yapacağım.
Şehir?
Evet, şehir kuracağım.
Şehir kuruyoruz odundan. O nasıl oluyor?
Evet işte ondan sonra geliştireceğiz yavaş yavaş.
Ben sonra odunları tek tek kazacağız bir daha.
Evet.
Süper zeka.
<laughs> Diamond'dan yap. Lan şimdi görev ayrımı yapalım mı lan?
Aslında Diamond'dan şehir kurmaya başlayabiliriz.
Bakın.
Bir sene boyunca uğraşırız en son.
Ah.
En son Creeper gelir patlatır.
<laughs> İyi dedin ha.
Ya da Enderman gelip e, bütün diamond bloklarını çalar.
End'e gidip Diamond block koyarsanız Enderman çalıyor, biliyor muydunuz?
Çalsın işte, ne güzel.
Adam tuzak kuruyor, Diamond block çektiği anda şey T N T patlıyor.
Geberiyor sonra. Ama sadece bir tane ya da iki tane ee, şey gidiyor. Enderman.
Yo, her tarafa T N T döşüyor.
Arkadaşlar bu arada bir map tavsiye edin. Sonra yeni serilerde geçmeye çalışacağız mapleri.
Mini game çekelim.
La abone mi vardı tavsiye etsinler. <laughs> Takip eden birkaç kişi var sadece.
Ee, olsun.
Birkaç bir olsun birkaç yıl sonra birisi gelir.
Lan Furkan bugün senin e, videoya yorumunu gördüm. Öyle şeyler yazma lan.
Hangisi mesela?
E, Noob senin babanın oğludur lan yazmışsın ya.
Ya Emre o ya. Bilerek yapıyor onu.
Tanıyor ya.
Ya arkadaş hani demin konuşmaya girmişti ya hani videoyu bitirdiğimizde.
E, ha o Emre mi? Tamam.
O Emre manyak o ya.
Yani şey yapma. Öyle yaparsan bak sonra bütün Diamond'ları atacağım, odunları alacağım lan.
Ev çok güzel oldu.
Diamond'ları atacağım, odunları alacağım.
Arkadaşlar bizim ev çok güzel oldu. Ben bir dekorasyon yaptım, çok güzel oldu bizim ev.
Ok yapacağım lan kendime. Ok yapacağım kendime. Lan gece oluyor.
Ben hala odun kazıyorum.
Gelin eve. Gelin eve yatalım.
Yatağı buraya fırlattım, burada yatacağım. <laughs> Şaka lan, sakın kırmayın yatağı.
Işınlanın.
Ya arkadaş ne yapıyorsun ya?
Ev, ev çok güzel oldu değil mi?
Tamam ya, gidin eve, eve gidin.
Görmedim henüz.
Ev çok güzel oldu değil mi?
E, evet çok ma... E...
Gel yatalım. Ben yatıyorum.
Lan eve ne yaptın oğlum?
<laughs>
Yat. Aa, blok neden koydun ya? Benim şey baktım vardı.
Ya yapma.
Ya yapma tek. Lan yatağımı çaldı. Hmm, hmm.
<laughs>
<laughs>
Lan bak döveceğim şimdi.
Dur iki tane geldi, iki tane geldi. Al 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 al. <laughs> Yatağımı alıyorum. Abi öldürme abi. <laughs> Lan kasıyor, öldürmeyin manyaklar.
Beni öldürme, beni öldürme. Ya beni neden öldürüyorsun?
Ben evden kaçtım.
Sen kaçtın lan.
Ya al işte ya.
Ben evi terk ettim.
Ya al işte bir saat kasıyor ya. Buga girdim. Ya videoda yapma şunu ya. Al takıldı.
Aha. İskelet de var burada.
Ya bak hala vuruyor ya.
Neden kırdın o zaman sen?
Bana. Ya benim yatağımı niye alıyorsun oradan? Bir de torçu da kırmış.
Gel yatalım.
Benim torçumdu lan o.
<laughs> Hadi yat. Yatın hadi.
Sen iç mimar olma lan Tengo.
Gündüz oldu mu lan? Olmuş iyi tamam.
Lan!
Vurma lan. Dövme. Lan bu ne?
Çekil lan.
Kırarım bak burayı. Şey yapma.
Ya benim odam burası. <laughs>
Iron kazmayla döverim lan sizi. Neyse al biraz seni.
Abi dövme abi.
Bış! Iron kazmayla vurdum.
Ya oğlum vurmayın yeter ya. Acıkıyorum ondan sonra.
Iron kılıç yapı... Diamond kılıç yapacağım, sizi öldüreceğim lan. Ya. Şey. Ne yapalım şimdi?
Zaten ben odun kazmaya gidiyorum.
Ben odun topluyordum ha, evet en son. Ee, bir dakika.
İki buçuk stack yapmışım, devam ediyorum.
Ben de bir, iki, üç, dört, beş, altıncı siteye başlıyorum.
Ha, iron kazmayla benden önce başladın.
Kazma.
Ay şey, baltayla.
Tam bir...
Baltayla baltayla.
Aa, bir dakika.
<laughs> Fail oldu.
Şey, çitler nasıl yapılıyor çitler?
Yani stick al eline. Yan yana iki iki ikişer ikişer koy. Üçlü. Öl lan pislik.
Biliyorum ama olmuyor şimdi nedense.
En alt sırayı boş bırak.
Aa, yukarıda mı yapacağım? Ben aşağıda yapıyordum.
Fark etmez herhalde. Fark etmiyor.
Ay olmuyor. Yine de olmuyor.
Ya bu beyaz beyaz ağaç ormanını yapan Minecraft Mojang'ın ben anasını.
Bir şekilde.
Neden öyle diyorsun? Beyaz orman güzeldir.
Hani lan o Oakwood? Her taraf beyaz ağaç. Ağaç bitti ya.
Iron'ları şeye koyuyorum.
Ya neden olmuyor çit?
bir nokta iki nokta üçte şey Yogbox oynarken çok güzel. Her odun Oakwood'un şeyine dönüşüyor.
Hı.
Sonra ne yapabiliriz? Cam yap. Al. Şey iç mimarımız. Cam ya da cam yapma. Benim yapacağım büyük evde cam olacak.
Kürek olsaydı cam yapar.
Ya taştan oluyor mu bakayım? Taştan oluyor. Çubuklardan olmuyor. O zaman taştan yaparım.
yirmi beş tane şey alıyorum ben. Ee, iron alıyorum.
Odundandı galiba. Stick değilse odundur.
Odundan da olmuyor.
Olmuyor mu?
Odundan şey, şey oluyor. Kapı. E, trapdoor.
İyi. Aha iron buldum lan gezerken.
Anlamadım.
Millet diamond buluyor, ben iron. Kaç dakika olmuş? yirmi dört dakika olmuş.
Tamam.
Tamam, şimdi ben ne yapayım?
İki tane şey çıksa iyi. Aha, yumurta. Yumurta.
Şimdi bakın bende kaç stack e, şey odun var söyleyeyim.
Ben şu an hayvan kesmeye başladım.
bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi bir stack, hatta yirmi altı, yirmi yedi stack.
Oğlum ne araya o kadar yaptın?
yirmi,
Demin altı stack'te lan.
yirmi iki, yirmi üç ama şey e, o dönüştürülmemiş haliydi.
Dönüştürülmemiş haliyle yirmi bir. Ha şey.
Dönüştürülmüş haliydi.
Ben de üç stack bile değil. Bir de chest'te beş stack'lerim var, onları da alacağım.
Şimdi şuraya
beş stack miydi dört stack miydi, o kadar var. Beyaz odun topluyorum şu an. Benim topladığım kalmadı. Aha buldum. Vallahi buldum.
Alo.
Ayo mu dedin?
Alo diyorum.
Ha ben Ayo anladım.
Ya. Geldim ben.
Sesin azaldı.
Şey.
Gitmiş miydin?
Aha. Ben burada şey çiftlik yapıyorum.
Tamam, sen çiftlik yap. Ben de büyük bir ev yapacağım artık.
Biraz sakıncı mı oldu ne?
Neyse.
Evet, çok sıkıcı.
Full odun kesiyorum kaç bölümdür.
Bu e, bölümün adını maden koy lan. Çok maden kastık bu bölümde.
Çok da odun topladık.
Evet.
Maden diye bölüm adı mı olurmuş lan?
Odun.
Hiç maden diye bölüm adımı koyan salak gördün mü?
Maden keyfi o zaman yap işte bir şeyler. Madenle ilgili olsun ya.
Yok ben bulurum. Merak etme. Lan pislik tavuk seni.
Sen eziksin lan, sen nereye bulacaksın?
Sus lan. Duyuyorum buradan ha.
Ne duyuyorsun lan?
Yok.
Duysan kaçacak.
Ama büyük yaptın kendine ha. Sıkıldım lan, bir şey söyleyin. Kapatayım mı lan videoyu, çok sıktı. Video dışında kasarız artık odunu falan.
Hayır.
Hayır da ne yapıyorsun sanki?
Ee, arkadaşlar e, artık videoya son veriyoruz.
Kapatma.
Ben bu büyük evimi yapıp e, yarın tekrar çekeceğiz video ama siz bu videoları yarın izlemiş olacaksınız. Yani işte anladım.
Tamam saçmalama kes. <laughs> Tamam, artık görüşürüz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın arkadaşlar.